Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox videosu çekiyoruz ve yanımda da kardeşim var. Konuş.
Alo.
Hello de.
Alo.
How are you de.
Alo.
How are you today?
Alo.
Tamam, neyse arkadaşlar. Konuşmayalım bu kadar fazla. Hemen oyunumuza gidelim. Şimdi şuna gir. Arkadaşlar bir de ekran küçük çıkabiliyor çünkü her Roblox oynadığımda, video çektiğimde ekran küçük çıkıyor nedense. He, bir de arkadaşlar şu anda çadırın içindeyim.
Dan
Hadi otur.
Hadi.
Oyun ne oynayalım? Bu mu? Bunu oynayalım mı?
Evet.
Şimdi
Hoş gel. Hoş gel.
Heh, şimdi kasmıyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben burada bir şey yapacağım. Neydi ya? <laughs> Boş ver, karıştırdım. Bu meşale bende yoktu. Kim meşale verdi bana? Şunu kullanacağım. Gemi yaparken arkadaşlar. Hop hop. Arkadaşlar bir de gemim saçma olunca çok güzel gidiyor yani. Ben saçma gemi yaptığım zaman her zaman bu gemiye binmeniz lazım. <laughs> Bu BS'ye bunun sözüdür. Sakın atasözü sanmayın. Zaten sanmazsınız.
Tamam.
Neyse arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yanımda kardeşim olmadan video çekeceğim yarın. Sen bir şey duymadın değil mi Yağmur?
Yok.
Duydun mu?
Evet.
Ya duymuş. Duymuş arkadaşlar. Şimdi çıldıracak. Çığlığı basması bir olabilir. Evet başladı. Dın.
Ama
Ha bir de arkadaşlar Can ben de 5 günlüğünü kalmaya gelmişti. O yüzden yani gitti şu anda. Ama bayramda onlara gideceğiz. Yani Cihan'la artık yani bol bol video çekeceğiz. Anladınız mı arkadaşlar? Cihan'la bol bol video gelecek. Şunu da koy. Sonra şunu da koy. Para alıyor. Güzel. Şimdi şundan. Dı dı.
Şimdi bu küpler arkadaşlar çok fazla. O yüzden hemen buraya dizelim rastgele. Ay arkadaşlar, sesim gelmiyor olabilir çünkü tablet düştü. Heh. Belki yolcum olur şuraya da şunlar. Kaptan zaten nerede oturuyordu? Yani kaptan nerede oturuyordu bu arada gerçekten? Kaptan. Kaptan, senin koltuğun nerede?
Yok.
Sana demedim Yağmur.
Hı.
Şuraya o zaman ben bir tane meşale koyayım.
Hı.
Bir süslü püslü olsun. Ya aha, arkadaşlar, kardeşim beni yazıyor. Oh ah Yağmur, in ayağımdan. İn. İn Yağmur. İn. İn. Allah. Düştüm vallahi yere. Tamam arkadaşlar. Ah ah arkadaşlar, video başımıza yıkılıyor bu şey. Ya Yağmur. Arkadaşlar, şu anda çok zor bir durumdayım. Yağmur, sen videoda olmayacaksın o zaman bundan sonra. Video çektiğimde sen olmayacaksın. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar gidiyorum ben Yağmur. Tam uzaklaşıyorum ama benim peşimden yine geliyor. Gelme ya peşimden.
Hadi.
Gelme. Daha iyi. Gelme daha iyi. Videomu mahvettin.
Hadi.
Yatağıma çıkabilir misin?
Evet.
Hayır. Çıkamazsın.
Çık.
Çık bakayım. Çık bakayım. Hadi çık. Videomu böyle çekeceğim. Anladın mı? Şundan nasıl çıkıyor ki?
Yok. Ama yok. Yok. Yok.
Yağmur ya. Video çekiyorum.
Ben
Ya ya gemim gitti. Bu sefer arkadaşlar tüm bloklarımı rastgele böyle dizeceğim. Böyle daha iyi gemi yapıyorum da. Böyle bir gemi yaptığımda beni görürseniz oyunda. Ha bir de adım Yavo 2014. Arkadaşlık isteği atmayı bilenler atsın, atsa atsın. Ben kabul ederim. Sonra oynarız, video çekeriz birlikte. Tamam, max oldu. Şimdi buraya meşale. Meşale çok büyük. Birazcık ışığını kıssanız bir de mis. Harikulade olur. Merdivenleri niye kullandıysam.
İşte bu bir atasözüdür. Ne alaka kardeşim? Atasözüyle bunun bir alakası var mı? Şimdi şuraya bunu koyayım. Yolcularım gelirse buraya binerler ve risk alırlar. Ben de arkada keyfi yapıp otururum şuraya. Arkaya da şimdi bir de motor takacağım. Ben burada keyif yaparım. Hatta kendimi korumak için arkadaşlar şuraya da şey yapayım. Bunu yaptığınız gemi için de kullanabilirsiniz. Sizin başınıza bir şey gelmesin diye kullanabilirsiniz yani. Hayır yanlış dur. Senin videoda olduğunu unutmuşum. Özür dilerim. Çok güzel bir gemi yaptım. Herkesi beklerim. Önüne oturmalarını da isterim. Kendimi korumak isterim. Piu, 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 piu. Enerji küpü nerede?
Abi.
Efendim.
Yardım.
Durun arkadaşlar, kardeşim yardım et diyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yağmur gidiyor. Videomuz da ayrılıyor. Neden? Merak edilen soru. Şimdi arkadaşlar, suyu nasıl açıyorduk? Suyu nereden açıyorduk? Hayır. He, şundan çıkıyorduk, doğru. Hayır, motor takmayı unutmuşum. Arkadaşlar motor takmayı unutmuşum. Neyse artık böyle gideceğiz işte. Hayır hayır hayır. Heh. Arkadaşlar sakın arkada motor olmayan birisinin gemisine binmeyin. Bu benim tavsiyem. Çünkü kullanamaz. Ama böyle yaparsa kendilerine zarar gelmez ama önünü de göremez, önünü kapatırsa. O şelale. Buraya ben biraz sonra gireceğim. Yüzeceğim vallahi. Burası neresi? He, şu anda onlar gemi yapıyormuş bayraklarında. Şimdi reset. Bir Roblox karakteri ne yapar? Resetler. Reset. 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 Reset.
<laughs> Arkadaşlar reset yapıyordum. Bu ne? Bu ne? Bu neymiş? Tamam. Ben de orası şeymiş. İşe yaramaz. Şimdi bu gemiyle arkadaşlar sadece 13 blok kullanarak 13 bloklu bir gemiyle yüzeceğim. Nasıl olacak acaba? Ha bir de arkaya da motor takacağım. Dıt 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 dıt. Arkadaşlar bir de gemi çok iğrenç olacak. Bu oyun bug'a mı girdi acaba? Çünkü koymuyor doğru düzgün. Heh. Yağmur lütfen oyuncak dolabımı karıştırma.
No.
Gelme videoya. Çık videodan.
No.
Niyeymiş?
Abi yok. Bu da.
Şuraya da motor taktık mı? Sonra da şuraya bomba yerleştir. Sonra da kullanmak için güzel bir koltuk. Hoppa. Hayır. Bunu koy. Heh. Şimdi arkadaşlar yüzüyorum. Geliyorum. Benden iyi gemi yapan yok. Benden iğrenç gemi yapan yok. Ama benden iyi sürücü yok. Ya ya ya. Efendim. <laughs> Durun arkadaşlar. Kardeşim çadırın içinde kalmış. Bu sefer de 8 şey kazandım. Hayretler içindeyim. Çık.
Durun arkadaşlar, top sektireceğim.
Ya da babiş.
Top sektireceğim. Şimdi sektiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bu kadar yeterliydi. Hoppa. Bir kere de dikeyim dedim, ne olmuş yani. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. 26 abone değil, 23 abone olduk lütfen. 30 kanalımıza 30 abone yapın ve Stumble Guys oynayayım. Oynayalım yani. Şu oyunda çok oynamak istiyorum sizinle birlikte. Lütfen abone olun. Bay bay.